Tandem. Dostum tandem pilotları giy, onun üstüne giy. Göreyim onlar. Evet arkadaşlar hadi. Arabaya takma. Yok, şöyle dursun. Evet. Kask al. Kadir abi. Tamam, hazırlanıyor Kadir abi de. Merhabalar.
Efendim biz şimdi daha önce de zaten e, Bisiklet Derneğimizde bir on Kasım e, Ataya Saygı etkinliği düzenlemiştik. E, Şimdi de üç Aralık Dünya Engelliler Günü çerçevesinde yine bir farkındalık etkinliği yapmak için, çünkü üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlanacak bir gün değil, farkındalık yaratılabilecek bir günümüz olduğu için biz de bir farkındalık etkinliğinde buluştuk tekrardan. Ee, Yenişehir Belediye'miz de sağ olsun bize destek verdi. Teşekkür ediyoruz başkanımıza da. Ee, Süleyman Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Ee, Türkiye Görme Engelliler Derneği Mersin Şubesi olarak e, hep birlikteyiz. E, Hep böyle etkinliklerde buluşacağız inşallah yine. Sadece e, üç Aralık'ta değil, hep e, hatırlanmayı ve hep e, engel olunmamayı istiyoruz.
Dünya Engelliler Günü'nde e, kutlama yapmıyoruz. Farkındalık yaratmak için e, Türkiye e, Engelliler Derneği Başkanlarından, Mersin Şube Başkanlarından Raif arkadaşımız, Mersin Bisiklet Derneği ve Yenişehir Belediye'miz Abdullah Özyiğit işbirliği içinde bugün bir tur gerçekleştireceğiz. beş görme engelli arkadaşımızla beraber şehri dolaşacağız. E, çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. E, Raif arkadaşım dediği gibi güzel duygular içindeyiz hep beraber. Mersin'de bu etkinlikler olduğu için ve öncüler olduğu için teşekkür ediyoruz.